Maske takmak zorunda olmak. Bunu sadece bir maske olarak algılamayın. İşte, okulda, özel hayatımızda bir sürekli bir maske takmak zorunda kalıyoruz, değil mi? Mesela şu an ben Instagram'ı kullanıyordum. Instagram'da bir yorum yazmıştım birine. Adam beni direkt engelledi mesela. Kendi şeyle alakalı, psikolojiyle alakalı videolar çekiyordu. Şöyle gibi oluyor. Yani bir yerden sonra artık insanlar rol yapıyor ve rollerini devam ettirmeye çalışıyorlar. Hani ne diyeyim, sen psikologsan psikolog rolünü oynamaya devam ediyorsun. İş hayatında öğretmensen öğretmen rolünü oynamaya devam ediyorsun. Eve gidiyorsun, bazen roller senin hayatına çok etkili olabiliyor. Mesela öğretmen rolünü iş hayatından çıktıktan sonra da oynamaya devam etmek zorunda kaldığın durumlar olabiliyor. Gece hayatına gitmiyorsun falan filan pişmekan. Yani daha da azalıyor. Bana göre iş ve özel hayat çok farklı iki kavram diye düşünüyorum bu hayatta. Şimdi bunun dışında hani sürekli bir maske takmak zorunda olmak insanı çok yoruyor. Hani maskeler birbirine karışabiliyor. Mesela sosyal medyada kullandığınız profil farklıyken gerçek hayatınızda, yaşantınızda kullandığınız profil çok farklı olabiliyor. Ya da iş hayatınızda kullandığınız maske çok farklı olabiliyor. Peki bu maske takmak gerçekten iyi mi, kötü mü? Gereklilik mi? Ve rol mü yapıyorsunuz? Yani dürüst değil misiniz kendinize maske kullanırken? Bunu öyle anlamam. Hani çok apayrı durumsaysa mesela çok apayrı durum olarak neye örnek verebilirim? Çocuklar duymasın var değil mi? Çocuklar duymasın da havuç. Tabii kendisine havuç denmesini istemiyor çok fazla. Ya ama rolü havuçtu. O yüzden diyorum kendisine havuç demiyorum. Umarım yanlış anlamaz. Ben Ten'de de oynamıştı. Yani kendisini çok seviyorum. Böyle takip ediyorum. Param olsa ben de giderdim düğününe. Şimdi havucun baktığımızda Tamer Karadağlı düğününe gitmemişti mesela aynı şekilde havucun. Ama babası çok rol oynadı. İşte bu çok farklı bir seviye. Bu kadar böyle bir seviyede ben rol yapmayı, maske takmayı hiçbir zaman önermiyorum. Ama en azından rol icabında bu kadar böyle uzun yıllar bir şekilde çocuğun olarak rol, çocuk rolünde sen de baba rolünde oynadığında gidersin düğününe diye düşünüyorum mesela. En azından gitmesi gerekiyor. Hani iş hayatı farklı, gerçek hayat farklı, bu kadar değil. Hani bu seviyede değil. Hani iş hayatı bittikten sonra kimse kimseyi tanımaz. Hani bu derece bir samimiyetsizlik de bana saçma geliyor. Ben böyle bir şekilde olmasını istemem. Yani.